Merhaba, bir önceki videomda gözle ilgili sorular çözdüm ve reseptör kavramını sorguladım. Bu videomda ise kalan duyu organlarına yani kulak, burun, dil, deriye devam edeceğim. Videolarımı yükler yüklemez haberiniz olsun istiyorsanız çana tıklayınız ve böylelikle bildirimleri açmış olursunuz. Videolarımı beğeniniz, paylaşınız ve en önemlisi kanalıma üye olunuz, ücretsizdir. Ne yapıyoruz? Önce her soru ekrana geldiğinde videoyu durduruyoruz ve önce soruyu kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Sonra doğru bile çözsek yine de sorunun çözümünü izliyoruz. Çünkü ben bazen soruları çözerken ek ve farklı bilgiler de veriyorum. İsterseniz o kısımlarda videoyu hızlandırabilirsiniz. Genel bir soruyla başlıyorum. Bir omurgalı hayvanın dışarıdan gelen sesleri duyabilmesi için sesin dalga boyunun belirli bir alt ve üst duyum aralığında olması gerekir. Buna eşik değer denir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri yanlıştır? Birinci öncül yanlış. Çünkü üst eşik değeri aşan sesleri duymuyoruz. Örneğin sağlıklı ve genç bir insanın kulağı 20 Hz ile 20.000 Hz arasındaki frekans aralığında bulunan sesleri işitebilir. Bu durumda 20.000 Hz üzerindeki frekansları duymuyoruz demektir. İkinci öncül doğru ve üçüncü öncül de doğru. Örneğin köpek düdüklerinin çıkardığı sesi biz duymuyoruz. Cevap Adana. Kulakta bulunan 1, 2, 3, 4 yapılarından hangileri iç kulakta yer almaz? Dış kulakta kulak kepçesi ve kulak yolu yer alır. Dış ve orta kulağı kulak zarı ayırır. Orta kulakta çekiç, örs ve üzengi kemikleri ile orta kulağı yutağa bağlayan östaki kanalı ya da östaki borusu dediğimiz yapı bulunur. Tulumcuk ve kesecik ki bu ikisine birlikte dalız diyoruz. Tulumcuk üzerinde yer alan 3 yarım daire kanalları, salyangoz ve salyangozun içinde yer alan asıl duyma merkezi korti organı, bütün bunlar iç kulakta yer alır. Cevap Adana. Kulakta bulunan 1, 2, 3, 4 yapılarından hangileri işitme sürecinde doğrudan görev almaz? Bu yapılardan 3 yarım daire kanalları duyma işlemiyle ilgili olmayıp denge ile ilişkilidir. Cevap Bolu. Aşağıdakilerden hangisi orta kulak kemiklerinden gelen uyartıların iç kulağa geçmesini sağlayan bir yapı olarak görev yapar? Üzengi kemiğinin iç kulağa değdiği bölge oval pencere adını alır. Üzengi kemiğinin titreşimi oval pencereye iletilir. Bu kısımdan sonra iç kulak başlar. Yuvarlak pencere ise salyangozdaki sıvı dalgalarının sönümlendiği yerdir. Cevap Denizli. Ayrıntılı bilgi için linkini verdiğim videomu izlemenizi öneririm.
Memelilerde kulak kepçesinden sonra duyma sürecinde yer alan yapılar aşağıda karışık olarak verilmiştir. Bu yapıların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde bulunmaktadır? Bir bütün halinde hiçbir yapıyı atlamadan sıralayalım. Kulak kepçesi, kulak yolu, kulak zarı, çekiç, örs, üzengi adlı orta kulak kemikleri, oval pencere, vestibüler, timpanik ve kohlear kanallar yani salyangoz içi kanallar ki alttaki timpanik kanalın orta kulağa bakan kısmına da yuvarlak pencere diyoruz. Kohlear kanal içinde asıl duyma sinirlerinin yer aldığı korti organı bulunur. Korti organından çıkan sinirlerin taşıdığı uyartı omurilik soğanı ve pons aracılığıyla önce orta beyne, oradan da ara beyne ve ara beyindeki talamustan çıkıp beyin korteksindeki duyma merkezine iletilir. Cevap Denizli. Memelilerdeki kulak ve işitme duyusu ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Adana, Bolu, Ceyhan ve Edirne doğru. Orta kulak içi havayla doludur ve bu yüzden östaki borusu görevini yapabilir. Salyangoz içinde yer alan vestibüler ve timpanik kanallar perilenf ile doluyken ortadaki kohlear kanal endolenf ile dolu olup bu iki sıvı yani perilenf ve endolenf birbirine karışmaz. Ayrıca dalız ve üç yarım daire kanalları içinde de endolenf bulunur. Cevap Denizli. Aşağıdakilerden hangisi iç kulaktaki denge ile ilgili bölümün elemanı değildir? Bu şekilde görülen tulumcuk yani utriculus, kesecik yani sacculus, üç yarım daire kanallarının genişlemiş bölgesi yani alt kısmı yani ampulla ve yarım daire kanalları denge ile ilişkilidir. Tulumcuk ve keseciğin ikisine birlikte dalız diyoruz. Üzengi kemiği dalızın oval penceresine dokunur. Dalızın alt yan kısmına doğru salyangoz yani kohlea bulunur. Salyangozun içindeki sıvı sıkıştırılamaz olduğundan yukarıdaki oval pencereye uygulanan basınç üzengi kemiği tarafından uygulandı. Aşağıdaki yuvarlak pencerenin dışa doğru kabarmasıyla sönümlenir. Ses dalgalarının sönümlenmesi yapıyı bir sonraki titreşim için hazır hale getirir. Yani yuvarlak pencerenin dengeyle doğrudan ilgisi yoktur. Cevap Edirne. Kulaktan çıkıp buruna girelim. Çiçek koklayan bir insanda kokunun algılanabilmesiyle ilgili olarak söylenen 1, 2, 3 yorumlarından hangileri doğrudur? Koku reseptörleri sadece mukus içinde ya da genel olarak söylersek sıvıda eriyerek kendisiyle temas eden maddelerle uyarılabilir Ve değişime uğramış nöronlardan oluşmuştur. Bu reseptör hücrelerin uçlarında bulunan siller ki aslında dendrittir bunlar. Burun boşluğunu kaplayan mukus içine dek uzanır. Koku molekülleri bu bölgeye yayıldığında sillerin hücre zarında bulunan almaçlara, reseptör moleküllere bağlanır. Bu olay hücre içindeki bir dizi reaksiyon sonucu iyon kanallarının açılması ve aslında bir nöron olan reseptör hücrede depolarizasyonun başlamasını tetikler. Yani koku duyusu, tat duyusunun ya da görme duyusunun alınmasında olduğu gibi özel reseptör hücreler tarafından alınmaz, doğrudan özelleşmiş nöronlar tarafından alınır. Bu nöronlar burun boşluğunun iç kısmını döşerler ve uyarıldıklarında oluşan impulslar koku soğancığındaki sinirlere aktarılır. Koku soğancığı koklama duyusu için bir çeşit değerlendirme ve dağıtım merkezidir. Dikkat ediniz, burundan gelen duyu sinirleri talamusa değil, doğrudan doğruya korteksteki koku soğancığına gelmiştir. Bu durumda cevap Adana. İnsanda aynı özellik ve şiddetteki kokuya devamlı maruz kalınması durumunda bir süre sonra kokunun algılanmamasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Koku alma duyusu çabuk yorulur. Bir süre aynı kokuyu alırsak bu koku artık hissedilmez olur. Ancak değişik bir koku hemen ayırt edilir. Koku duyusunun yorulması insanı rahatsız edici kokulardan korur. Fakat yorulan beyin korteksi değil, koku reseptörleridir. Cevap Bolu. E seçeneğiyle ilgili ek bir bilgi vereyim. Her ne kadar koku duyusunu taşıyan duyu nöronları talamusa uğramadan birincil ve ikincil koku değerlendirme merkezlerine gidiyorsa da, yani E seçeneğinde yazan ifade yanlışsa da koku duyusu işlemden geçtikten sonra yine de talamusa gönderilir ve oradan da başka ilgili bölgelerine gönderilir. Mesela bunlardan biri talamustan hipotalamusa giden yolaktır. O bölge tahmin edilebileceği gibi iştahla ilgilidir ve bir yolakta amigdala ve hipokampüse yani limbik sisteme gidiyor. Böylece koku duyusuyla duygular harekete geçirilebiliyor. Bunu da belirtmeden geçemedim. 10. soruya geçiyorum. Dilin yapısı ve tat alma mekanizması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Edirne doğru, Denizli doğru, Ceyhan doğru. Her bir papillada 50 ila 100 adet reseptör hücre vardır. Her bir tat tomurcuğu 5 tat içinde özgün olan reseptörler içerir. Bolu seçeneği de doğru. O yüzden sıcak ve soğuk yiyeceklerden dilimiz etkileniyor ve ayrıca dilimize dokunduğumuzda da hissedebiliyoruz. Ancak Adana yanlış. Örneğin tuz ya da şeker gibi kristallerin yani katıların da tadını alabiliyoruz. Yeter ki suda eriyebilsin. 4 tane öncül vermişim. Yukarıdakilerden hangileri tat ve koku duyusunun oluşmasında ortak olarak gözlenir diye de sormuşum.
Her ikisi de kemoreseptörler aracılığıyla çalışır ve kemoreseptörler sıvılarda erimiş maddeleri alırlar. Birinci ve ikinci öncül ortak. Sarı bölge burun sapında yer alır ve koku reseptörlerinin bulunduğu bölgedir. Buradan alınan uyartılar talamusa değil, korteksteki koku soğancığına gider. Koku soğancığı korteksin ön bölümündeki temel koku değerlendirme bölgesidir. Tat duyusu duyu sinirleri aracılığıyla önce beyin sapına gelir ve oradan talamusa iletilir. 3 ortak değil yani. Uyartıyı alan yapı ister tat alımında olduğu gibi özel bir hücre olsun, isterse koku alımındaki gibi değişime uğramış bir nöron olsun, her durumda depolarizasyon gerçekleşir ve bu reseptör bir sonraki duyu sinirini uyarmak için nörotransmitter salgılayacak duruma gelir. Cevap Edirne. Yandaki şekilde derinin genel yapısı gösterilmiştir. Derinin genel yapısı ve özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Korun tabakası zaman zaman dökülerek yerine alttaki Malpighi tabakası sayesinde yenisi gelir. Malpighi tabakasında sürekli olarak bölünen ve yüzeye doğru hareket eden, bir yandan da içinde keratin maddesi biriken hücreler bulunur. Deri çok katlı epitel doku olarak epitel dokunun hemen hemen tüm hücre tiplerini içerir. Yani Adana doğru, Bolu doğru, Denizli ve Edirne'de doğru. Melanosit hücrelerinin salgıladığı melanin pigmenti organizmayı güneşin zararlı etkilerinden koruyor. Ancak şekilde görüldüğü gibi derideki reseptörler epidermiste de dermiste de yer alabilirler. Bu durumda cevap Ceyhan. Deri ile ilgili bir soru daha. Derideki kornea tabakası 1, 2, 3, 4 özelliklerinden hangilerine sahiptir? Kornea tabakası, diğer bir adıyla korun tabakası, derinin en üstünde bulunan ölü hücreler içeren tabakasıdır. Niye ölü? Çünkü hücrelerin içi tamamen keratin maddesiyle dolmuş. Daha bu tür ölü hücrelerin değişime uğramasıyla tırnaklar falan da oluşuyor. Kornea tabakası yani korun tabakası altındaki Malpighi tabakasındaki canlı hücrelerin sürekli olarak bölünmesi sayesiyle oluşur. Dolayısıyla üçüncü öncülde doğru. Fakat illaki çocukluğunuzda bu ölü hücre tabakasının içinden dikiş iğnesi falan geçirmişsinizdir. Ne canınız yanmıştır ne de kanama olmuştur. Alttaki dermise ulaşmadığınız sürece. Dolayısıyla dördüncü öncül yanlış. Cevap Ceyhan. Derinin görevleriyle ilgili son bir soruyla bu videoyu bitirelim artık. Aşağıdakilerden hangisi derinin görevlerinden biri değildir? Deri sıcaklık gibi, basınç gibi, dokunma gibi, kaşınma gibi, ağrı gibi farklı özellikteki uyarıların alınmasını sağlar. Birinci savunma sistemi bağışıklık sistemimizin ilk hattıdır. Yani kalenin en dıştaki duvarları gibidir ve derimiz bir çeşit zırh gibi davranır ve mikropların içeri girmesini engeller. Her ne kadar derimizde ter ve yağ bezleri bulunuyorsa da bu bezler dışarı dışarı salgı yaptıkları için mikropların içeri girmesini engellerler. Aslında derimizde bir çizik olmadığı sürece mikropların derimizden daha içeriye girmesi neredeyse imkansız gibi bir şeydir. Terin içerisinde seyreltik de olsa bir miktar boşaltım artıkları bulunur. Hatta tere seyreltik idrar da diyoruz. Yani Ceyhan doğru. Özellikle terleme sistemi vücut sıcaklığının ayarlanmasına katkıda bulunur. Dolayısıyla Edirne doğru. Ancak deri hücrelerinin herhangi bir hormon sentezleme özelliği yoktur. Cevap Denizli. Şu terleme ile vücut sıcaklığının ayarlanması meselesine kısaca değineyim. 1 gram su 1 gram buhar haline geldiğinde çevresinden 537 kalori alır. Böylelikle su moleküllerini birbirine bağlayan zayıf hidrojen bağları bu alınan enerjinin etkisiyle kopar ve her bir su molekülü tek tek dağılır, yani gaz haline geçer. Sıvı halde terlediğimizde vücut sıcaklığımızdan bu sıvı ısı emerek gaz haline geçer ve dolayısıyla vücudumuzdan da ısı emdiği için vücudumuzun soğumasına katkıda bulunur. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, sağlıkla kalın, demle kalın.